Peki, e, aynı zamanda bugün e, Profesör Doktor rahmetli Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın doğum yıl dönümü, e, onu da hatırlatmış olalım.
Evet.
Necip Bey, geçtiğimiz programda e, teşekkür ederim Sadrettin Bey. Bitti değil mi sözünüz?
Tabii bitti.
Peki. E, geçtiğimiz programda e, sizle yapmış olduğumuz o değerlendirme, Güneydoğu meselesi, Kürt sorunu, adına ne denirse, terör sorunu, kim nasıl sıfatlandırıyorsa gerçekten çok olumlu tepkiler aldı. Ee, tabii şimdi sizinle o programı yaptıktan sonra yaşananları da tekrar masaya yatırdığımızda çözüm süreciyle alakalı bir Nevruz dönemi geçti. Sonrasında çözüm süreci oldu. Oslo görüşmeleri dendi. Demokratikleşme paketi açıklandı. Bununla beraber sanki, yani dışarıdaki algıyı en azından ifade etmek istiyorum, olumlu bir hava var gibi. Güneydoğu'da siz Van'da daha çok bulundunuz, bulunuyorsunuz. Bu olay nasıl okunuyor, nasıl algılanıyor? Ee, B D P şu anda H D P olarak yeni bir yapılanma içine girdi. İşte bütün sosyal demokratları kendi çatısı altında bekliyor. Bütün Türkiye'ye mesajlar vermeye çalışıyor. Nedir sizin gözünüzde bu süreç?
Evet, teşekkür ediyorum. Allah'a hamd ediyorum. Resulullah salatu vesselam olsun. Ee, bu arada sözlerime başlarken e, bugün doğum yıl dönümünde kutlamış olduğumuz rahmetli Erbakan hocamızın bir projesinde pazar günü hayata geçirilip tanıtılması hususunda e, Saadet Partisi Genel Başkanı Mustafa Kamalak Bey'in iştirakıyla Aslan Ateş Bey'in başkanlığında yapılan MUSİDER'in güzel bir katılımda e, bu arada tebrik ediyorum. Hayata geçirilmesine inşallah hayırlara vesile olur diye düşünüyorum.
Amin.
Şimdi tabii ki biz Van'da Kürtlerin yoğun olarak yaşamış olduğu bir şehirde oturuyoruz. Tabii aynı zamanda da bölgeyi de e, takip ederek bu bugüne kadar gelen, yaşanan mevzuatları bir sistematik durumla takip ediyoruz. Gelinen noktada baktığımız zaman tabii ki bunu hazırlayıcı sebepler var. Bu hazırlayıcı sebeplerin şimdi oluşmadığını, bu hazırlayıcı sebeplerin Osmanlı'nın e, siyasal olarak e, bu platformda çektirilmesiyle başlayan süreç. Türklerin ve Kürtlerin bin yüz yıllık bir tarihine baktığımız zaman şu andaki bir düşmanlık o dönemlerde yoktu.
Şu anda düşmanlık mı var?
Şu andaki bir düşmanlık oluşturuldu, suni olarak oluşturuldu. Çünkü Bugün Anadolu topraklarına Kürtlerin davetiyle Türkler gelmiştir. Biliyorsunuz Selçuklar döneminde başlayan ve Anadolu topraklarına kapıların açılması Müslüman Kürtlere Bizansların tecavüzkar hareketlerine karşı Sultan Alparslan'dan yardım istemeleriyle başladı. Ve o dönemde de başlayan e, Malazgirt Savaşı ile birlikte Anadolu toprakları Türklere açıldı. O zaman Türkler Anadolu topraklarında yoktu.
Orta Asya'da, evet.
Evet. Haliyle orada yapılan savaş da Kürtlerin katılımıyla, başarıyla sonuçlanmış bir savaş ve ismi de Kürtçedir. Daha evvel de iki toplantımızda da söylemiştim. Malazgirt kelimesi Kürtçe bir kelimedir. Mellezgirt, yani çok çabuk kazandı. Türklerin ve Kürtlerin birlikte e, dini inançlar üzerine birlikte, birliktelikleri neticesinde o savaş kazanıldı. O dönemden Cumhuriyet'in başlangıcına kadar Kürtlerle Türkler arasında ırksal manada hiçbir çatışmanın olmadığını görüyoruz. Hatta beş e, noktada Türklerin beş kavşakta Kürtlerle birlikte bir e, şeyleri var. Tarihsel süreç içinde birliktelikleri var. İlki Sultan Alparslan'la başlayan ve Anadolu'ya geçişleriyle. İkincisi İdrisi Bitlisi diplomasisiyle birlikte Osmanlı dönemi, Yavuz Sultan, Yavuz Sultan dönemi.
Yavuz dönemi.
Nihayetinde e, o süreçte biliyorsunuz kırk altı tane aşiret ve önderlik Osmanlı'yla birlikte e, bir anlaşma yaptılar. Ve o anlaşma ki mesela İran Sefevi sistemine karşı, Şia'ya karşı Sünni Müslümanları yanında olmakla noktalanan bir durum söz konusuydu. Tabii bunun ne kadar devam ettiği, Sultan ikinci. Mahmut dönemine kadar batılılaşmanın hemen hemen başladığı dönemlerde baskıcı bir durum ortaya çıktı. Ondan sonraki dönemde Sultan Abdülhamit Han dönemidir.
Pardon, ikinci Mahmut döneminde nedir farkı diğer süreçlerden? Nasıl bir baskı?
Şimdi e, ikinci. Mahmut Batı'dan çok etkilenmiş bir padişahtı. Bir takım Batı normlarını hayata tatbikinde e, o dönemde Kürtlerle olan anlaşmaların sekteye uğraması, akıl hocaların çok farklı şekilde batılaşma süreciyle başlayıp da Kürtlere karşı verilen bir takım imtiyazların geri alınması, milli topraklar üzerinde onların hakimiyetinin söz konusu olmaması üzerine.
Tamam.
Yani bunlar çok detaylandırılabilir ama bir uzmanlık alanının olduğu bir şey.
Anladım. Yani ikinci, ikinci Mahmut'un yapmış olduğu genel şeyler bunlar.
Evet.
Sonra ikinci Abdülhamit'te dedik.
İkinci Abdülhamit döneminde de başlayan süreçte şimdi yanlı yazarlar İkinci Abdülhamit Han'ın sadece Kürtlerin sadakatinden faydalandığını, onlarla sınırları koruduğunu ve savaşlarda onu kullandığını.
Hamidiye alaylarını kastediyorlar.
Ham, evet. Fakat bakıyoruz ki gerçekten de e, Sultan Abdülhamit Han Kürtlerle olan münasebetlerinde öyle bir noktaya getirmiştir ki Kürtlerin babası diye anılmıştır. Şimdi düşünün, o dönemde yaşayan insanların söylemiş olduğu Kürtlerin babası sözü e, Cumhuriyet dönemindeki bir yazarın e, bunu çok farklı şekilde algılayıp yani bir düşmanlık varmış gibi veyahut da kullanıyormuş gibi bir ifadeyle sunması pek e, akıl ve mantık şey değil. Haliyle tabii geliniyor Cumhuriyet dönemindeki Kürtlere. Yani nerede e, Osmanlı'nın yıkılışı, tabii bunun tarihsel süreci içinde neden batılaşma süreci özellikle kanunsal ba- bağlamda, efendim e, sosyal alanda, eğitim alanında bir, bir anda değişimin başlamasıyla o dönemde Kürtlerle Türklerin birlikteliği bir anda düşmanlığa dönüştü. İnkar, asimilasyon politikaları başladı. Katliamlar başladı. E bu dönemde hazırlayıcı sebepler şuydu. Kürtler çok ciddi manada Müslüman bir millettir. Ve ilk yani Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın e, tebliğine millet olarak ilk inanan millettir. Ve e, zirvesini Sultan Selahaddin Eyyubi zamanında oluşturmuştur. Tabi birçok alim yetiştirmiştir bu konuda. E, İslam'dan gıdalanan Kürtlerin yeniden günümüzdeki e, farklı ideolojiyle Kürtleri değerlendirilenlerin e, gıdalandıkları İslam'dan değil de çok yabancısı olduğumuz ideolojilerle örgütlenip tanıtılmaları pek mantıklı değil. Yani bugün gelinen süreçte de e, bu varyasyonlarda bunları görmekteyiz. Yani bugün
Cumhuriyet dönemindeki o, o asimilasyon derken kastınız, Cumhuriyet dönemi sonrasında kastınız e, yeni devlet yapısı mı nedir? Yani Hasan Bey de Cumhuriyet e, öncesi dönemi tanımlarken e, çeşitli isyanlardan vesaire ondan bahsetti. Onunla mı ilintili söylediğiniz?
şimdi şunu şöyle açıklayayım. E, bugün yıllarcadır içinde bulunmuş olduğumuz yapıda bize şu öğreti önümüze konuldu. Allah-u Teala zaten bunu Kitab-ı Kerim'inde Maide suresi seksen ikinci ayetinde şöyle buyurur. Müslümanlara düşmanlıkta en ileri olanları Yahudiler ve müşrikler olduğunu beyan eder. E tabi şimdi Yahudilerin e, tarihte neler yaptıkları, niçin sürgün edildikleri e, beyan ediliyor. Ama Özellikle Osmanlı yapısını ortadan kaldırmak, Kudüs merkezli bir dünya sistemini kurmak için beş yüz yıl çalıştılar. Hangi tarihte? bin dört yüz doksan iki. Onun için İstanbul'da kurulan beş yüz yılıncı yıl vakfı bunun bir şükran nişanesidir. O haliyle e, Selanik'e, İspanya, Portekiz ve İtalya'dan gelip yerleştirilen Selanik Yahudilerinin Osmanlı'nın kaderine e, kaderini belirleyici adım atmaları ve nihayetinde Sabataistlerin Türkiye Cumhuriyeti'ni kurması, Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte bir anda kardeş millet olan Kürtler ve Türklerin birbirine düşman haline getirmesi. Hiç Osmanlı'da olmayan Türklüğün Sabataistler tarafından ön plana çıkarılması. Osmanlı'da Müslüman Türklük öndeyken e, şeyden sonra, bu devletin kuruluşundan sonra ön plana sadece Türklük ortaya çıkardı. Laisizm getirildi. E, laisizmle birlikte getirilen e, mecelle olarak adlandırdığımız e, İslami hukuk ortadan kaldırıldı. Medreseler kaldırıldı. E, takvimler değiştirildi. Bunlar hepsi Batı adına, Batı medeniyeti adına yapılırken İslam insanlara sanki bir öcüymüş gibi yeni nesillere farklı şeyler anlatıldı ve gelinen tabloda bu ortaya çıktı.
Bugün yaşanan sıkıntıların temelinde özellikle son dönemde eleştirdiğiniz o yapının devamı olduğunu düşünüyorsunuz.
Ki onun hazırlayıcı sebepleri var. Çünkü e, İttihat ve Terakki ile birlikte batılılaşma süreci başladığı zaman Anadolu topraklarında, milli topraklar üzerinde ilk isyanları batılılaşmaya karşı yapan Kürt alim ve önderlerdi. Nihayetinde bugünkü tabloya baktığımızda bu alim ve önderler yerine sosyalist liderler ön plana çıkarılır, muhatap alınıyor.
O isyanların temelinde ayrı bir devlet talebi yok mu?
O isyanların hayır. Yani e, iz, e, irdelediğiniz zaman belki Kürt halkı üzerine, Kürtlerin hakkı da verilsin, bazı imtiyazlar elde edilsin diye ama bağımsız bir devlet olma şeyi yoktu. Bu ulusal, uluslaşma süreci tamamen sınırlar Batılılar tarafından çizilip e, herkesin hakkı verildikten sonra İslam'a sahip olan Kürtlerin ileride İslami bir e, istemle karşımıza çıkmamaları için dört parça bölünmeleri hadisesi vardır.
Dört parça. O nedir?
Evet ki e, İran, Suriye, Türkiye ve Irak.
Ha, anladım.
Dört parça bölünmesi.
Peki günümüz günümüze gelirsek, şimdi e, özellikle yetmişli yıllarla beraber e, bu e, Kürt sorunu diye bilinen sorun Türkiye'nin gündemine girdi.
Evet. Evet.
yetmişli yıllarda. Sonrasında işte seksen üç müydü P K K'nın ilk e, eylemi? seksen üç veya seksen dört Gibi.
O civar, evet.
Onunla beraber de tamamen artık gündeme e, şu anda onun üzerinden yürütülüyor. P K K üzerinden kendini ifade eden bir bölge görünümünden, B D P üzerinden ifade eden ve şu anda da farklı bir boyut kazanan bir boyuta gidiyor.
Evet. Halkların demokrasi.
Bu nedir? Bu Kürt halkı taban, yani temelinde bir anlam ifade ediyor mu? Ben onu öğrenmek istiyorum.
Şimdi tabii ki bugün sadece mesela P K K e, son merhaleydi Kürtler açısından. Şöyle ki, daha doğrusu sistemler açısından. E, P K K kurulmazdan evvel de Türkiye'de ve Türk, Kürt, diğer Kürtlerin yaşamış olduğu yerlerde farklı partiler ama yoğunluk olarak özellikle e, Türkiye'de sosyalist zihniyetli birçok e, örgüt kuruldu. Bunlardan işte tabii ki bölgede bölgede özellikle ağırlıklı olarak bölgede mesela D D K'da kuruldu, D H K'da kuruldu, K U K kuruldu.
Bölgede mi kastediyorsunuz genel? Bölgede.
Ee, birçok şu anda isimleri pek aklıma.
Özür dilerim, kaçırdım. Bunu P K K öncesi süreci mi söylüyorsunuz?
Tabii ki P K K, yani şimdi P K K son merhaleydi. Hatta aralarındaki P K K ve diğer sol örgütlerin arasındaki ana temel mesele şu. Ee, diğer sosyalist Kürt örgütler haklarının demokratik yollarla alınması hususunda bir mücadelesi vardı. P K K ortaya çıkarıldığı zaman hayır, e, güçler bizi şu ana kadar parçalayıp haklarımızı vermeyen güçler, rejimler, faşist diktalar diye nitelendirdikleri rejimler, bunu haklarını bize çok rahatlıkla vermez ancak bunu biz silah zoruyla alırız diye örgütlendiler. Tabii bunun e, çok farklı e, şeyleri de var, ayrıntıları da var. Bu konuya girmek istemiyorum. Çünkü P K K özellikle bin dokuz yüz seksende yapılan askeri darbeden sonra ortaya çıkar, çıktı. E, bütün diğer Kürt siyasi gruplar e, biterken P K K bir anda e, bin dokuz yüz seksen harekatından sonra, askeri harekatından sonra kısım kısım kırsal anlamda başlayarak e, örgütlenmeye başladı, sözler almaya başladı ve nihayet hepimizin yaşamış olduğu süreçte P K K ortaya çıktı. P K K ve diğer sol örgütlerin ana e, fikriyatı sosyalizmdir. E şimdi sosyalizmin dünyaya bir bakış açısı var. E, sosyalistlerin bir beş toplum biçimi e, diye bir e, materyalizme göre dizaynı vardı. Bunu hayata bakış açılarında e, efendim işte ilk noktadan gün, son noktaya kadar beş toplumu önümüze sürerler. İlkel komünal toplum, köleci toplum, feodal toplum, kapitalist toplum ve sosyalist toplum. Şimdi bunların mutlakiyet kazandırdıkları zaman e, nihayetinde bir, bir, İran devrimi, bin dokuz yüz yetmiş dokuz devrimi, Şah gibi bir rejimin, kapitalist bir ekonomiyle yönetilen bir rejimin yerine sosyalist bir rejim gelmedi. Yerine İslam geldi. E, İslam'a baktığın zaman bin dört yüz yıl evvel feoda-, feodalizmin başında yeryüzüne inen bir İslam, modern zamanda